Damat tarafı burada. Şimdi kız tarafını alalım. Baba Yunus Bey, kızı Tuğçe ile birlikte stüdyomuza geliyor. Ben kayınvalide ile kayınpederi Yunus Bey ile Yıldıray Gamze Hanım'la Yıldıray Bey'i de diğer stüdyoya aldım.
Selam.
Çünkü biraz gerginlik yaşandı, yaşatıldı. Ben isterdim ki her şey daha medeni şekilde konuşulsun ama bu bölümün sonunda maalesef biraz yükseldiler. Yıldıray Bey de yükseldi, Yunus Bey de yükseldi. Böylesinin daha sağlıklı olacağını düşünüyorum açıkçası. Tuğçe hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Tuğçe, şu 5 liralık yüzükle başlayalım.
Abla ilk ben o 5 liralık yüzükten başlamadan önce sana iki çift lafım var. Bu karşı taraf benim üstüme Cici Türk aldılar. Hem eltimler, görümcemler hem kaynatamların tarafı benim üstüme alındı.
İki tane almış.
Sonra oğlu Yasin benim E-Devletimden bana başvuru yaptı kredi için E-Devletime girdi. Sonra Bozyaka'daki
Bir bitirsin Feride.
konuşmadan beni dinle, sonra sana söz hakkı vereceğim. Ama soracağım tutup tutmayacağımı.
Sakin, sakin.
Abla karşı tarafa söyleyin, bağır, küfür etmesinler, küfür ederler küfür ederim.
Evet, lütfen.
Dün kendin yaptın
Bozmayalım.
Bir de ben
onu.
Bozmayalım.
geçenlerde ablamla şeye gittim, Bozyaka'daki kuyumcuya. Buna dediler ki 50 kuruşluk yüzük al abla, inanmazsan ben sana vereyim.
Göster Serap abla.
Sen kuyumcuya sor, burada kuyumcu var.
Sana bunu kim taktı?
Kaynatamlar taktı. Bir de üstüne yalandan kurdele takmışlar, kesiyorlar onu.
Ne malum değiştirmediğin?
Şimdi bir saniye.
Yok, değiştirilmedi.
Ben değiştirmedim vallahi, alıp bakabilirsiniz.
Bilemeyiz.
Sizin aldığınız yüzük.
Bilemeyiz.
Ben sizin gibi de değilim yani.
Şimdi bunun bak şimdi sarı altın ve beyaz altın karışımı bir evlilik yüzüğü bu alyans. Bunu sana nikah öncesi kayınpederin mi taktı?
Evet, kayınpederim taktı.
Ve sen bunu niye kuyumcuya götürdün peki?
Ben sormak için götürdüm. Bunun oğlu benim telefonumu kırıldı dedi. Telefonum da kırılmadı. Belli. Babam da dedi telefon kırıldıysa hattı nerede oğlum dedi. Hat da yok ortada. Belli. Zaten kendi gelirlerini telefonunu bile satmışlar. iPhone'u varmış gelirlerinin. Babaları her şeyi bana açıkladı.
Ama bakın Serap Hanım, hani biz şey yapmıyorsunuz diyorsunuz.
Bir dakika Serap Hanım.
Bunlara bak lütfen, burada ispat edemeyeceğiniz hiçbir konuya girmeyin. Özellikle özel hayatıyla ilgili ya da iddialarınızı öyle bir hani ortaya koyuyorsunuz ki sanki gerçek.
Biz her şeyimizi kanıtlayarak geldik.
Şimdi götürürüz Yasin'i, bir teste tabi tutarız. Orada temiz çıkar. Siz bu sefer suçlu duruma düşersiniz. Bilmediğiniz ya da emin olmadığınız.
Ben biliyorum abla, gördüm çünkü.
Şimdi bunu sen götürdün bu
Böyle biraz daha zaten
Gördü ama kanıtlayamıyor.
yüzüğü kuyumcuya gösterdin.
konuşlar hani konuşurlarsa.
Tahlili verseydin yani.
Kuyumcu dedi bir saniye, bu ne altın ne de gümüş ne de beyaz altın dedi.
Evet, inanmıyorsanız size vereyim, sizde kalsın, bir götürün kuyumcuya sorun.
Doğru mu?
Yasin'e gösterir misiniz acaba? O gerçekten o takılan yüzük mü?
Yasin, şimdi ağırlığına bakıyorum.
Ha? O takılan
O takılan yüzük.
Şimdi ağırlığına baktığımda hani 14 ayar olma ihtimalini
Biliyorum.
Evet.
yakın görüyorum. Çünkü
Evet. Hı hı.
Serap Hanım bakabilir miyim ben o yüzük o
çok hafif bir yüzük değil.
Çünkü siz beraber şey.
yüzük mü diye? Ben de gittim yani kuyumcuya da bu yüzük o yüzük değil canım.
O yüzük.
Bu yüzük o yüzük değil canım.
Yalan nerede?
Bir
Ben şimdi
Faturadan bir şey yok mu?
saniye dur. Bir saniye dur.
değiştirdim mi o yüzüğü?
Dur, dur, dur.
Ne diyorsun sen ya?
Kuyumcuya ben de gittim.
Yok mu?
Yalan atma, sen gitmeden yalan söyleme.
Ya
Beraber mi gidildi
Konuşabilir miyim?
O
alındı?
Tek tek konuşun.
gelmedi.
Senden önceydi ama o.
sen de
Tek
Abla bir dakika susar
gelmedin.
tek konuşun. Bir dakika.
mısın?
Yasin, damat
Serap Hanım,
Serap abla yalan söylüyor.
Yasin.
bu yüzük o yüzük
Gelinlere
Bir
değil.
gitmedi.
saniye.
Hayır, bu o değil. Benim
Ha tabii değil.
Peki
Serap Hanım, ben bir şey
yüzüm o değil.
Bir saniye.
söyleyebilir miyim?
bir şey söyleyeceğim. Fotoğraflarda var mı bu yüzük?
Vardı, çekmişlerdir oğlanın ailesi.
Kendi babasında da vardı resimler.
Sende yok mu?
Babam telefonumda silmiş bütün
Kendi babasında da vardı resimler.
Ben hepsini sildim ablacığım.
resimleri.
Sildin.
Kavga ettik, ayrıldılar diye sildim. Gerek görmedim.
Keşke silmeseydin
Keşke
Kanıt olarak
de ispat olarak
silmeseydin, doğru.
gösterseydin.
koysaydın.
Sizde de var ama siz de çektiniz, kameraya aldınız.
Biz hepsini kanala
Hepsini
Ben gidip de yüzüğü
zaten verdik.
verdik zaten kanala.
çekmedim.
Anneniz, babanız, eşiniz hep çekti.
Ya konumuz yüzük,
Buyurun Serap Hanım.
Konu sadece yüzük değil.
Dijitürk vesaire değil.
Hem senin evine hem babanın evine.
Kendi oturduğu eve bağladı ve benim evime de bağladığında kendi imzasıyla,
Yunus Bey,
Ben kendim istemedim ama siz istediniz.
kendi onayıyla bağladı.
şimdi bir şey söyleyeceğim.
Sen kendi onayınla bağladın onu.
Dur, sakin.
Bakın lafı nereden nereye getirdiniz?
<laughs> Evet yani.
Bir, yüzük bunlardan biri. Diyor ki iddiasına göre bunu bana kayınpederim evlilik yüzüğü olarak taktı. Ben bunu kuyumcuya götürdüm. Bu altın da değil, gümüş de değil. Yani sanki işte tezgahtan alınmış 10 liralık yüzük diyor, bu bir.
Evet efendim.
İki, şimdi şey adını vermeyelim ama bir dijital platform için kullanılan bir dekoder var biliyorsunuz. Buna üye oluyorsunuz. Diyor ki daha 10 günlük gelinin üstüne iki tane bu dekoderden alınmış iddiaya göre. Senin adına
Evet.
senin kredi kartın var mı?
Benim kredi kartım yok abla. Bunlar bana başvur dediler. Gittim Bozcaada'ya. Sonra oğlu E-Devlet'ten başvuru yaptı.
Oradan senin adına, senin kimliğin kullanılarak şey yapıldı.
Evet. Başvuru yapıldı.
İki tane üyelik yapıldı.
Evet.
İki, Yasin senin e-devletinle girerek kredi başvurusu mu yaptın Yasin?
Evet. O da onaylanmadı.
Bir dakika.
Serap Hanım, madem ben
Onaylanmaz çünkü işin yok, gücün yok,
Evet.
Neden yaptığını söyler
gelirin yok,
Evet.
misin?
maaşın yok. Evet.
tamam evet doğru kredi başvurusu yaptım. Sebebini de ben size açıklayayım. Daha yeni evlendik. Benim de biraz katkımla. Kendisi de katkıda bulunmak istedi. Ayrı bir eve çıkıp eşyadır.
Daha 10 günlük
Tabii canım.
10 günlük evli değiliz biz Serap Hanım.
evlisiniz ya.
Kendisi sözde 28 gündür kayıp. Ama benim kanala gönderdiğim fotoğraflarda arşiv denilen bir sosyal medyada arşiv denilen bir kısım var.
24 Şubat nikah.
Hepsinde zaten tarihler de bulunuyor.
Gittiği tarih de 27 Mart'ta gitti Serap Hanım.
27 Şubat,
Nikah
24 Şubat'ta nikahları oldu.
24 Şubat,
24 Şubat'ta nikahları oldu.
27 Mart'ta da gitti.
27 Mart gitti.
27 Mart'ta da zaten kendisi gitti.
Peki bir ay diyelim, bir ay diyelim. Peki bir aylık karına, peki sen kendin adına kredi başvurusunda bulundun mu Yasin?
Bulundum Serap Hanım.
Ha.
Kendi adıma da bulundum.
İkiniz adına da bulundunuz, evet.
Evet.
Sana çıktı mı kredi?
Bana çıkmadı.
Niye çıkmadı?
Niye çıkmadı? Onu da ben hiçbir bilgim yok.
İşin yok, gücün yok.
Hayır, benim işim gücüm var Serap Hanım.
Sigortalı mısın?
Sigortalıyım.
Niye çıkmadı o zaman?
Yalan etme, sigortan yok senin.
Puanım sıfır çıktı.
Ne çık?
Puanım yetmediği için kredi bana
Sigortası var mı?
Ay canım 5.000 lira çıkar, 3.000 lira çıkar.
çıkmadı. Yok, hiç çıkmadı.
İlla ki bir şey çıkar. Sana çıkmayan kredi, işi, gücü, sigortası olmayan, maaşı olmayan bir kıza nasıl çıksın?
Abla.
Ona da çıkmadı zaten Serap Hanım.
Ha, çıkmayacağını tahmin ediyordun.
Evet, çıkmadı.
İki, Aynı evde bir ay yaşadınız. Ama o ev babanın evi. 8 kişi yaşıyormuşsunuz.
Aynen.
2 tane bekar kayınbirader. Feride, kocası, sen, Tuğçe, annen, baban 8 kişi. O evde kaç yıldır yaşıyorsunuz Yasin?
Şimdi biz evlendiğimiz evden taşındık.
Evet. Hayır, ilk evlendi geldi ya sizin evinize.
Ha, o evde bir sene oturduk.
O evde mi Serap Hanım? Bir sene oturdu.
Bir sene oturdunuz.
Aynen.
Evet doğru.
Bir senede o dekoder'ı almadınız da evlenmeyi mi bekledin onun üzerine dekoder almak
Yo
Öyle yaptılar tabii.
için?
zaten vardı Serap Hanım.
Niye onun üzerine 2 tane daha?
Hayır zaten vardı. Kendisi başta teklif etti.
Nerede ben teklif ettim?
İzleriz dedi.
Yalan söyleme be utanmaz.
Birlikte oturur izleriz dedi.
Tamam, sen onu kapatabilirsin.
Yalancı.
Senin üzerine ise kapattın. 1, 2.
Mahkeme kağıdı istiyorlarmış efendim.
Nasıl?
Mahkeme kağıdı istiyorlar.
Digiturk'leri iki tane var ya efendim.
Ben aradım sordum.
Hem kızları hem evlerini aldıkları için başvuru yapmış kızım.
Mahkeme kağıdı olacak diyorlar.
Mahkeme kağıdı getirin iptal edelim diyormuş Digitürk.
Tamam, derdiniz oysa yardımcı oluruz, kapattırırız yani.
Derdimiz o değil. Derdimiz daha çok var.
Sorun
Yani
Hani babam benim
oysa eğer yardımcı olurum.
cidden sorun oysa buraya çıkmana gerek yoktu.
maskemi düşürecek ki yere.
Efendim?
Şimdi her şey belli olacak birazdan.
Sorun oysa buraya çıkmana gerek
Ben
Tamam, yardımcı oluruz.
yoktu.
Tek tek konuşalım.
bir saniye.
Kayboldu diye buraya çıktın
Bir saniye.
Tek tek.
sen zaten Yunus Bey.
Bir dakika söyle, bir saniye bekler misin?
Ben bir soru soracağım, onu bekliyorum, tamam.
Şimdi
Bekle.
Hocalarım da burada.
Birazdan vereceğim cevabını.
Ceylan Görümcesi bu arada.
Bir saniye bekler misin?
Fermudiye mi senin adın?
Aynen bu
Biz
Ama Feride diyoruz biz.
kimlikteki ismi. Aynen.
Feride diyoruz.
Feride de eltisi, yani kocasından, kayınbiraderinden, Yasin kayınbiraderinden kıskandın mı? Ne yaptın? Bir şey olmuş. Gelinden mi kıskandın?
Şöyle anlatayım ben.
Seni mi
26...
Dur bakalım dinleyelim.
kıskandın?
Yalan.
Dinleyelim bir de bakalım.
Tamam.
Ha, tamam buyur konuş, dinliyoruz.
Ne oldu?
Ya sen 2 gündür konuşuyorsun yalanları, biz dinliyoruz.
Tamam.
Biraz da sen dinle be.
Ha, vallahi ben yalan konuşmuyorum canım benim.
Siz oynadınız.
Daha ben bugün çıktım orada.
Bırakın. Tamam.
Oynayın hodri meydan.
Tamam dur.
Bekle.
Oyna.
Oldu meydan, göreceğiz şimdi.
Biz de anlatalım.
Tamam dinliyoruz.
Anlat bakalım, anlat.
26 Mart'ta
Dur.
Anlatsın
zaten gidiyor.
Dinledik.
ben de anlat.
25 Mart'ta görümceme gidiyorlar ablama.
Çok yalancılar.
Sus tamam.
Tuğçe bir mevzu vardı. Onun için beraber gidiyor.
Sen konuşurken, çok özür dilerim.
Orada
Sen konuşurken ben sana hakaret ettim mi?
Dur sessiz ol ki konuşma. Diyor hakaret etmiyor şu an.
Saygıyla dinledim. Aynı edebi senden de bekliyorum.
Ben sizden muhatap değilim artık, konuşun.
konuşma o zaman.
Konuş.
Olacağız mı?
Ağzımı ökeleme ha benim.
Sakin olacağız mı?
Sen Serap Hanım'a döner misin?
Ne olacak?
Bir dakika.
Bir şey mi yapılacak?
Feride, Tuğçe. Şimdi sevgili seyirciler.
Abla bir de bir şey söyleyeceğim. Bunun oğlu nikah defterini de yırttı beni evden kovalarken, haberiniz olsun.
Sen evden kovalanmadın canım ya.
Eşyaları
Biz de konuşalım.
Mısınız? Bana müsaade edecek misiniz Ceylan?
Sakin ol. Sakin.
Sevgili seyirciler, bize ilk başvuruyu Yunus Bey yaptı.
yalancılar hep bizi kötülüyorlar burada.
Dedi ki benim kızım
Evet.
Elim ayağım titriyor sinirden, yoracağım şimdi.
evliliğinin birinci haftasında dedi ama anladığım kadarıyla aşağı yukarı bir ay sonra
Sakin beyefendi bak şeyin dokunuyor.
Sakin ol diyor bak sakin.
kayınpederi tarafından evden kovuldu ve bize geldiğinde de aşağı yukarı 25 gündür benim kızım kayıp, hayatından endişe ediyorum dedi.
Evet.
Fakat işin içinden işler çıktı. Çünkü zaten iddiaya göre Tuğçe babasını aramış, Babası demiş ki babaannen hasta gelemezsin demiş. Yani kız kayıp değilmiş aslında. Ama neden bir aylık evliyken bu kız evden atıldı? Atıldı iddiası oradan geliyor.
Hadi yiyemediler mi?
Hayır kendisi gitti iddiası da erkek tarafından geliyor. İşte yok sahte yüzükler takıldı, yok üzerime iki tane işte dijital platform için dekoder alındı. Efendim kredi başvurusunda bulunuldu. Bir de bir aylık daha yeni gelinle ilgili. Ha bu arada kocasını eltisinden kıskanmış, böyle sorunlar yaşanmış. Bir de 8 kişi aynı evde yaşıyorlar. Bu arada bir aylık daha yeni gelini hemen işe sokmak niye Yasin? Niye?
Serap Hanım bana
Ben anlatayım onu Serap
Para gelsin de.
Sen anlat Feride.
Hanım. Çünkü evin içinde benim eltisi olarak. Baştan anlatayım ben, gitmesinden anlatayım. Pazar günü görümceme gidiyorlar. Temizlik yapacaktı yardım için. Benim çocuğum olduğu için, bebeğim olduğu için beni götürmedi, onu tuttu götürdü. Orada Tuğçe benim görümceme
Sen benimle ilgilen, boş ver orayı.
ben diyor Feride'yi diyor Yasin'den kıskanıyorum diyor. Yasin diyor Feride ile çok ilgileniyor diyor. Ayrıyeten evet beraber konuşuyorlar.
Ceylan'a mı söylüyor? Hı.
Ablam da diyor ki bak diyor doğru bir şey değil diyor senin yaptığın diyor. Eltisiniz siz diyor. Ayrıyeten diyor onlar yenge, biz kardeş gibiyiz yani.
Sonuçta kardeş gibiler.
Biz çok iyi anlaşırız Yasin. Bak benim bir tane daha kaynım var benden büyük. Onunla anlaşamam. Ama ben Yasin'le çok iyi anlaşırım. Sakalaşırız, gezeriz, tozarız. Her yere beraber gideriz yani. Eşim olmadığı için yani eşim çalıştığı zaman Yasin beni istediğim yere götürür. Ondan sonra öyle muhabbetler oluyor, eve geliyor. O gün hiçbir şey konuşulmuyor. Sabah kahvaltı yapılıyor, çay içiyoruz. Babam dedi ki Tuğçe dedi, kayınpederim dedi ki Tuğçe dedi, sen dedi ablanla ne konuştun ne söyledin dedi. Ben dedi ki bir şey söylemedim dedi baba dedi. Ya sen söyle dedi ya da ben söyleyeyim dedi, bunun orta yolunu bulalım dedi. Bu da dedi ki hala ben bir şey söylemedim diyor. Ondan sonra babam dedi ki bak dedi böyle böyle kelimeler kullanmışsın dedi. Ondan sonra ben dedim ki yaptığın dedim doğru mu Tuğçe dedim. Hani dedim beni Yasin'den kıskanma. Çünkü ben hani bu ailenin 2 senelik gelinim. Hatta 2 seneyi de geçti Serap Hanım. 2 senelik geliniyim. Ben de dedim ki anne dedi kıskanıyorum falan muhabbetleri yaptı. Eşim bana telefon aldı. Eşimin bana telefon almasını bile kıskandı kendisi. Ondan sonra işte babam da dedi ki eşi siz hatta dün dediniz eşiyle gitse daha doğru olurdu dediniz annesiyle.
Evet, evet.
Ama neden gitmedi Yasin? Çünkü orada da 2 tane kızlar var. Tuğçe çok kıskanç insan. Yani Tuğçe eşini oradaki insanlardan da kıskandığı için Yasin annesinin...
Seviyordur, yeni evli, kıskanıyordur
Orada iki tane kız yok, yalan söyleme, orada bir tane kız var.
Tamam Melisa var mı?
ama eltiyi de kıskanmak
Var canım.
Tamam iki tane kız yok, yalan söyleme.
saçmaymış.
2 tane var.
Zaten her şeyiniz yalan ki.
Kıskandığın insana
Tamam.
bana yardım et dedi.
SK.
Peki ben anladığım kadarıyla kocasını senden, samimiyetinizden yoksa başka bir şey olduğundan değil de hani samimi abla kardeş, abi kardeş gibi.
Evet.
Peki ben de diyorum ki daha bir ay sen çalışıyor musun Yasin?
çalışıyorum Serap Hanım.
Ne zamandır çalışıyorsun?
Tek işte meşgul de değilim.
Ayrı bir işte de çalışıyorum.
Gece gündüz işe
Yani gece
İki işte
başka gidiyor, gece başka bir
gündüz çalışıyorum.
çalışıyorsun.
işe gidiyor.
Ceylan sen çalışıyor musun?
Ben ev hanımıyım.
Sen de Feride çalışmıyorsun.
Ben çalışıyordum, doğum yaptıktan sonra iş bıraktım.
Peki kayınvaliden çalışmıyor.
Kayınvalidem çalışıyor. Kayınvalidem gelinlerini çalıştırmamak için çalışıyor zaten.
Ama o kızı niye kebapçıya soktunuz da elini kesti?
Evet.
Biz kızı kebapçıya sokmadık Serap Hanım.
Kim soktu?
Sokmadınız ya.
Çıkıyordun evden iş arama
Bir saniye.
Nerede sokmadınız?
vaadiyle.
Siz büyük ev tutun.
Bir sus. Bak biz sen konuşuyorken sustuk,
Ha,
Feride bir dakika.
dinledik, sen de konuştun.
yalan konuşma o zaman. Doğruları konuş.
Serap Hanım benim onu işe gönderdiğime dair elinde bir kanıtı veya sesli bir böyle kanıt var mı?
Ha, kocası konuşsun. Öyle bir şey olur
Var.
Ya
mu canım?
Var efendim.
bunun kanadı,
İşte
Nasıl bir şey var?
bunun şeyi olmaz ama
hani ben mi gidip
Şöyle bir
yani.
görüşmüşüm Serap Hanım?
kanıtımız var.
Yahu bu kızı bir şekilde çalışmasını istemeseniz
Ben mi başına silah dayayıp git çalış demişim.
Ya hadi İnvi.
işe sokmazsınız.
Yalancılar.
Bu kız işe girmiş, elini kesmiş.
Serap Hanım kendisi sabah erkenden kalkıyordu. Tamam mı?
Evet.
Benim evim ayrıydı ilk evlendikleri dönemde. Sabah erkenden kendisi kalkıyordu. Başka bir yerlere işte İzmir'de bir iş aramaya gidiyordu. Sonunda buldu kendisi iş. Hem de bizim çalışmama dememize rağmen.
Tek gittin o yerlere.
Bak kendisi gitti, iş buldu, görüştü.
Ben ilk evlendiğimiz günü gitmedim, yalan söylemeyin işi aramaya.
İkinci gün git, ne fark eder, sen aramışsın.
Kendi babası kaynatamla.
İkinci ya da üçüncü
Kendisi aradı
Bu kötü bir şey
kendin gittin.
Hasan Bey.
değil ayrıca bakın.
Tabii.
22 yaşındasın.
Kötü bir şey değil.
Serap Hanım.
Aile bütçesine katkıda bulunmak için çalışmak kötü bir şey değil.
Düşüncesi güzel bir şey.
Ben onu söylemiyorum.
Ama
Ama bu kız diyor ki ben onun iddiası üzerine beni zorla işe soktular, ben de elimi kestim diyor. Yani çalışmak istemiyordum da işe soktular gibi anlatıyor.
Serap Hanım,
öyle bir şey yok. Zaten Yasin bir saniye.
Ama tabii ki çalışabilirsin. Tabii ki
hayır bir dakika,
Bir saniye.
aile bütçesine katkıda bulunabilirsin.
sanki ben zorla göndermiş gibiyim.
Elini kesti. Gece çalışıyordu. Bizim oturduğumuz yere yakın bir yerde. Yürüme mesafesi kısaydı. Kendisi çalışmak istedi. Gece gitti çalıştı. Elini kesti. Biz sabah gördük. Hatta kendisine kapıyı da ben açtım. Dedi ki elimi kestim dedi. Ondan sonra yattı uyudu.
Peki çok özür dilerim.
3
Bir diğer stüdyoda bir Yıldıray Bey'le Gamze Hanım'ı göreyim. Bir araya gideceğim. Aradan sonra devam edeceğim ama Yıldıray Bey'e bir sorum olacak. Çünkü iddia buydu ki Yıldıray Bey siz gelininizi evden kovdunuz mu?
Olanlardan ötürü ben kendim de çok üzgünüm. Şunu söyle, ben gelinimi evden kovmadım ama burada yargısız infazlar yapılıyor.
Kovdunuz mu, kovmadınız mı evden?
Kendisi yüzüme bakarak söylesin.
Peki
Ben
söyler onda şey.
reklam dönüşü söylerin diyor ki hayır ben onu evden kovmadım diyor.
Eşyaları Yasin atmış ya.